Son 20 yılda Türk televizyonu, uluslararası dizi dünyasında önemli bir yer edinmiştir. Türk dizileri yalnızca Türkiye'de değil, Güney Amerika'dan Balkanlara, Orta Doğu'dan Asya'ya kadar birçok bölgede büyük ilgi görmektedir. Bu diziler genellikle yoğun duygular, dramatik olay örgüleri ve güçlü karakterlerle öne çıkar. Bu duygusal anlatıların içinde sürekli olarak karşımıza çıkan bir tema vardır. Merkezde yer alan karakterlerde görülen narsistik kişilik özelliklerinin işlenmesi. Bu durum yalnızca bir anlatım tekniği değil, aynı zamanda toplumsal değerlerin bir yansımasıdır ve izleyiciler üzerinde derin etkiler bırakabilir. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Psikolojik anlamda narsizm, kişinin kendine aşırı odaklanması, sürekli takdir edilme ihtiyacı duyması ve empati yoksunluğu olarak tanımlanır. Türk dizilerinde bu özellikleri taşıyan karakterler sıklıkla ana rollerde yer alır. Bu karakterler, çevrelerini manipüle eden, duygusal olarak mesafeli ve stratejik davranan bireylerdir. Davranışları genellikle gerekli ya da hayranlık uyandırıcı olarak gösterilir ve bu da tehlikeli bir idealizasyon yaratır. Narsistik özellikler dizilerde çoğunlukla belirli toplumsal rollere yerleştirilmiş şekilde sunulur. Otoriter, baskın erkek karakterler güçlü, karizmatik ve saygı duyulması gereken figürler olarak resmedilir. Kadın karakterlerde görülen benzer narsistik davranışlar, örneğin kıskançlık, manipülasyon veya duygusal şantaj ise daha çok ikircilik şekilde sunulur. Bu kadınlar hem acımasız hem de toplumsal baskıların kurbanı olarak gösterilir. Her iki durumda da güç ilişkileri ve duygusal bağımlılıklar çoğu zaman romantize edilir veya eleştirilmeden aktarılır. Bu karakter kurgusu rastlantı değildir. Narsistik karakterler yüksek düzeyde gerilim, çatışma ve duygusal yoğunluk yaratarak izleyicinin ilgisini çeker. Aynı zamanda otorite, toplumsal statü ve cinsiyet rolleri gibi kültürel değerleri yansıtır. Geleneksel yapının güçlü olduğu bir toplumda narsistik davranışlar, örneğin baskınlık, gösteriş ve kontrol isteği, yanlışlıkla olumlu özellikler olarak algılanabilir. Karizmatik liderlik ile toksik davranışlar arasındaki sınır ise çoğu zaman bilinçli olarak bulanıklaştırılır. Bu tür karakterlerin ve ilişki dinamiklerinin sürekli tekrar edilmesi izleyiciler üzerinde derin etkiler yaratabilir. Bu durumun en tehlikelerinden biri toksik davranış biçimlerinin normalleştirilmesidir. Örneğin kontrolcülük, kıskançlık ya da duygusal baskılar tırnak içerisinde aşkın gösterisi olarak sunulduğunda özellikle genç izleyiciler sağlıksız ilişki modellerini normal ve hatta arzu edilen bir şey olarak görebilir. Dengesiz, baskıcı ve duygusal manipülasyona dayalı ilişkiler gerçek hayatta da romantik ya da tutkulu olarak algılanabilir. Narsistik erkek karakterler güçlü ve bağımsız olarak sunulurken, Duygusal olarak bağımlı kadın karakterler acı çeken, fedakar figürler olarak resmedilir. Bu tür anlatımlar sadece cinsiyet rollerini pekiştirmekle kalmaz. Aynı zamanda duygusal soğukluk, baskıcılık ve bencillik gibi kişilik özelliklerini toplumda kabul edilebilir, hatta takdir edilir hale getirir. Bu tür içeriklerin sürekli tüketimi izleyicilerin öz algısını da etkileyebilir. Güzellik, zenginlik ve statü gibi dışsal değerlerin aşırı vurgulanması bireyler üzerinde artan bir yeterlilik veya beğenilme baskısı yaratabilir. Medya tarafından şekillenen bir dünyada insanlar kendilerini giderek daha fazla başkalarının onayına göre tanımlar. Bu da narsistik davranışların sadece tolere edilmesine değil, aynı zamanda taklit edilmesine yol açabilir. Sonuç olarak duygusal uzaklık, rekabet ve sürekli beğenilme arzusu bireylerin yaşam hedefleri haline gelebilir. Bir diğer önemli etki ise empati eksikliğidir. Narsistik baş karakterlerde kurulan özdeşlik, bireylerin başkalarına karşı duyarlılığını azaltabilir. Eğer izleyiciler acımasızlık ve manipülasyonun ödüllendirildiği hikayelere sürekli maruz kalırsa, bu tür davranışları gerçek hayatta da kabul edilebilir görmeye başlayabilir. Bu da toplumsal ilişkilerde empati ve dayanışma gibi değerlerin zayıflamasına neden olabilir. Elbette her Türk dizisi bu kalıpları tekrar etmez. Eleştirel yaklaşan ya da sağlıklı ilişki modellerini ön plana çıkaran yapımlar da mevcuttur. Ancak genel olarak bakıldığında narsistik kişilik yapılarının dramatize edilmesi günümüzün Türk dizilerinde hakim bir eğilim olarak öne çıkar. Bu durum hem toplumsal gerçekliklerin bir yansıması hem de ekonomik kaygılarla şekillenen bir anlatı tercihidir. Çünkü duygusal uçlar ve çelişkili karakterler izlenme oranlarını arttırmakta ve sosyal medyada geniş tartışmalara yol açmaktadır. Netice olarak Türk dizilerinde narsistik kişilik örüntülerinin işlenişi sadece bir eğlence unsuru değildir. İnsanların ilişkileri nasıl algıladığına, kendilerini nasıl değerlendirdiğine ve hangi sosyal normları benimsediğine dair güçlü etkiler yaratır. Bu nedenle medya yapımcılarının yalnızca ilgi çekici hikayeler anlatmakla değil, aynı zamanda bu hikayelerin toplumsal ve psikolojik etkilerini düşünmekle de sorumluluğu vardır. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.